Ne oluyor, ne yapıyorsunuz?
Sakin ol. Tam sana göre kıyafetler getirdik.
Giy bakalım yakışacak mı?
Aman diyeyim Ferit, dikkatli olmamız lazım. En ufak hatamıza Halide'ye zarar gelir. Sessizce halledeceğiz, tamam mı?
İçin rahat olsun abi. Alacağız Halide'yi.
Hadi. Hadi.
Halide patlamadı. Patlamadı Halide. İyi misin?
Nefes alamıyorum Ali Rıza.
Tamam. Tamam bak. Bak sakin ol. Sakin ol. Buradan çıkacağız tamam mı? Kurtulacağız.
Tamam.
Sakin. Buradan çıkaracağım. Patlamadı. Patlamadı. Nefes almaya çalış. Sakin. Anladım tamam. Tamam. Halide. Şimdi ben bu yeleği çıkaracağım ama sen hiç kıpırdamayacaksın tamam mı?
Tamam, tamam, tamam çıkar.
Tamam. Hiç sakın kıpırdama. Bitti. Sakin. Kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır, dizine dikkat et. Bitti. Bitti. Hadi Halide, hadi çıkalım buradan. Az kaldı, kendine gel hadi. Hadi. Hadi kendine gel. Hadi çıkalım. Kalk.
Ali Rıza ayak, ayakları.
Gel. Gel tutun bana. Bana tutun. Gel. Bana tutun.
Emriniz nedir?
Bravo. Amacına ulaştın. Bir sonraki toplantıda masada olacaksın.
Bütün bu meseleleri barış içinde çözebildiğimiz için belli etmesem de gerçekten çok mutluyum. Herkes için doğru karar aldınız. Yoksa denge mi demeliyim? Dengeyi sağladınız. Her zamanki gibi.
Masada olmaktan daha zor bir şey varsa o da masada kalmak.
Kulağıma küpe olsun.
O halde bir küpe daha vereyim sana. Denge tam olsun. Ateşe ne kadar yaklaşırsan o kadar yakar.
Ali Rıza dur.
Tamam.
Dur bir soluklanayım.
Tamam durdum. Sakin. Bitti bak bitti. Bitti. Bitti bak. Gideceğiz şimdi gideceğiz buradan.
Ali Rıza iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
İyiyiz iyiyiz. Kolay olmadı ama iyiyiz Halit. Geçti.
Hadi binin çabuk.
Hadi. Hadi. Gel. Bin Halide. Bin yavaş.
Alo, Ali Rıza, Halide iyi mi?
Evet yanımda. Kurtulduk. Güvende artık merak etme.
Tamam, siz eve geçin, ben de geliyorum.
Halide kurtuldu demek. Oh. E, nasıl olmuş peki? Bir şey dedi mi?
Bundan sonrasına karışma. İn aşağı. İn.
Tamam. Hepimize geçmiş olsun diyorum.
Sabri, haydi.
Ne oldu abi? Yuttu mu Zoka'yı?
Anlamadım ki. Umarım yutmuşlardır. Ali Rıza ile telefonda konuştum. Halide'yi kurtarmış bizim Bay Hero. Ulan Balaban. Umarım anlaşmayı sağlamıştır. Yoksa hepimiz... Hadi.
İyi günler Haşmet Ağa.
Balaban.
Evet. Buyurun Haşmet Ağa.
Ulan ben seni... Durun, durun. Konuşalım. Ne konuşması lan? Ne konuşması? Sen Halide'ye nasıl dokunursun? Senin ateşin cürmün ne? Sen kimsin? Neye güveniyorsun? Seni ellerimle öldürürüm. Geri bas. Sen öldün sen.
Haşmet!
Karışma Bergüzar. Sözüm söz. Bu herifi ellerimle öldüreceğim.
Balaban artık düşmanımız değil. Masanın bir parçası.
Kalk. Gel benimle. Sen... Sen ne diyorsun? Kızımın hayatına kasteden herifle beni aynı masaya mı oturtacaksın?
Şartlar bunu gerektirdi.
Ne şartı acaba? Ali Rıza çoktan kurtardı Halide'yi. Güvende o.
Güvende. Çünkü şartlarını kabul ettim. Söz verdim.
Olmaz öyle şey. Öyle şey olmaz. Bu herif değil benimle aynı masayı, aynı havayı bile paylaşamaz.
Söz verdim diyorum Haşmet. Masaya oturacak. Eğer kabul etmeseydim kızın Ali Rıza'yla havaya uçacaktı. Parçasını bile bulamayacaktı.
Halidem, istiyorsan sağda duralım.
Yok ben iyiyim, sadece biraz biraz nefes almak istedim o kadar.
Hastaneye de gidebiliriz. İyi görünmüyorsun Halide.
Olabilir Ferit. Belki sakinleştirici falan bir şey yaparlar. Ha?
Yok ben uyuyamadım, yemek falan da yemedim. Eve geçince uyur dinlenirim. Bir şeyim kalmaz geçer.
Halidem sana bir şey soracağım. Ama bana doğruyu söyleyeceksin, tamam mı? Zarar verdiler mi sana orada? Canını yaktılar mı?
Yok kimse zarar falan vermedi canım ya, onu merak etme. Ama Balaban geldi bir ara. Benimle konuştu.
Ne konuştu?
Ali Rıza sana ailenin ölümünde babasının da parmağı olduğunu anlatmamış.
Beni öldürmeyeceğini ama bunun senin seçimlerine bağlı olduğunu söyledi. Artık ne pazarlık yapıldı da karşılığında ne alındı kim bilir. Sonuçta bomba patlamadı.
Balaban masaya oturmak istiyor. Belli ki istediğini almış. Öğreniriz Halidem. Sen iyi ol da öğreniriz.
Planı buymuş demek.
Kabul edelim ki plan kusursuz. İki şeyden çok emin. Birincisi Halidelerin ölmesine izin vermeyeceğimden. İkincisi onu da öldürmeyeceğimden.
Onu niye öldürmüyormuşsun?